Izdıraba gerek yok.
Kör yollayacağım, kör yollayacağım.
Oğlum nasıl vurdunuz lan adamları?
Spike A'da düştü.
85.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burası.
Abi nasıl?
Kavuş.
Ne yapıyor oğlum?
Abi 97 ya.
Birini bulduk.
Atmayın.
Bak burası.
Operatör.
Bekle, gelemezler.
Dayanır.
Bak, bak, gelecek.
Dayanır,
Hiç bakma, hiç bakma.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Spike B'de düştü.
Yukarıdan elinize sağlık.
Al opu abi.
Kanka açılmazsak alırız.
Opu alma.
Bak mesela şu ölüm saçma.
Düşman kaldı.
İyisin. Chamber'ı bilmiyorum.
A'da düşman var.
Ucuzcu.
Helal olsun.
Silahınız kalsın.
Buraya bomba atıyor mu?
Yok çok atma.
B'de ses var.
Şaşkın hazır. Birini bulduk.
Aynı yerde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Siktir git ya.
Bu da sol iç. Omun çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka 80 vurdum, içeri kaçtı.
Helal oğlum be.
Helal oğlum be.
Çok iyisin. Eline sağlık.
Alsana opu. Gerçi kendi opum o ne?
ISO çok orospu oynuyor. Oo. Kanka bura kalabalık. ISO burada, Sage burada. Omen da orada. Omen'la Sage de orada.
Şurada biri var.
Kaldıracağım seni ya.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Görevin daha
Tamam, o da orada zaten.
Aslanım.
Sendeyiz kanka. Dolduruyorum.
Eyvallah.
Sahipte silah var mı?
Bir düşman kaldı.
Silah yere düştü. Vandalımı alsana.
Ve bulaşmayacaktım.
Ananı sikim.
Vandal var öldüm ya.
Bizim.
Yo yo kalsın
7-7 ama. Ekonomi lazım.
Göster gücünü ufaklık.
Yakıştıramadım.
Salak.
Arka geliyor.
Burası.
Beyler biriniz de şuraya baksın.
Arkaya zorbayla alacağım.
Böcek.
Helal oğlum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Helal olsun.
Siktir git. Işılını vurup gelirim ya 2 dakika.
Yavaş oynayın.
Titriyecekler.
Ha,
طول ما بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسيب.
Benim gibi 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 piç.
Smokeçi olabilir.
Yok smoke. Ah.
Gözlerini kapatalım.
Bir gelmedi. B'ye A'ya pikleyeceğim. Nerede lan?
Heaven'da.
Yerim çok iyi benim.
Can lazım acil.
Bir düşman kaldı.
Base'de.
Kankuş var bende.
İçeri gitti lan.
Altta.
Altta mı içeri gitti gibi gördüm.
Alt mı?
Ben alt diye gördüm.
Tertemiz.
İçeri gitti o. Ben harbi gerizekalıyım ya.
Helal. Sağ iç bende.
Yukarısı var.
Sağ iç. Bekle dikkat.
İki var.
Ah be Bir düşman kaldı.
İkisi de orada. O da orada. Kur abi.
Pardon.
Son 30 saniye. Ultim hazır.
Şimdi baş başayız.
Oğlum.
A'da düştü.
Sage hala kendi main'inde.
A'da düşman var.
Gözlerini
Bura boş mu lan?
Göster gücünü
ne görecekler ki?
Backside.
Onun bir ulti attı ama.
120 chamber.
Siktir.
Bak.
Abi tek atıyor bunlar ya. Mid rushladı.
Hop dayı.
İki hop var oyunda.
İki tane OP var ya oyun.
Dolduruyorum. Uç bakalım.
Sen kaldırabiliyor musun acaba?
Ya kanka şaka.
Acıdı mı?
Spike B'de düştü.
Solundayım hemen. Kaldırsana.
Görevin daha
Ultim var.
Helal sana Jet.
Biri mid.
Kayo, Kayo.
Ver ver ver.
Biri mid.
Ver spike ver spike ver.
Düştü. Spike'ı yerleştir.
Abi.
Tamam kardan al.
B'de düşman görüldü.
Hop dayı hop.
Spike Sağ ol
Tamam Gekko'nun ultisi var. Çıksanız.
Ultim de var.
Patlat şurayı popu. Göster gücünü ufaklık. Orada vuruldu.
Bu sektirmeleri bir kov atabilirsin.
Gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni bilmiyor.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Tek tabanca.
Helal olsun benim ya. Helal olsun.
Senin var ya.
Şifacıdan fazla.
Aşağını yesinler.
Bir de geliyor.
Böcek.
Amına koyayım tüh.
Göstermeseydin iyiydi. Biri hala mid.
Site var mıydı?
Bilmiyorum.
Var.
Orada.
Burası.
A gel lan, A gel. A boş. Yo. B'ye git, B'ye git, B'ye git, B'ye git. Burada bir yerde o.
Chamber hala yakınlarda. Tuzağa çalışıyor.
Base bakıyorum.
Kanka.
Helal. Aman koyayım. Ben de
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Hadi beyler.
Elinize sağlık. Herhalde lose almadık ya. Öyle hissettim.
Bitiriyor muyuz?
Ya kankam. Evet. 2000 almışız ya. Allah Allah bereket. Saat
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
2.
Saçmalama amına koyayım. Başla.